Bu videoda size Xiaomi robot süpürgenizi ilk kez nasıl kuracağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi her şeyi kutusundan çıkardım ve şimdi kurulumunu yapacağız. Bu da bizim Xiaomi robot süpürge 5'imiz. İlk olarak robotunuzun üzerindeki tüm etiketleri çıkarmanız gerekecek. Yani ön taraftaki etiketin yanı sıra arka taraftaki etiketi de çıkarmalısınız. Ve her iki tarafta bulunan tampon koruma köpüklerini de şu şekilde çıkarmalısınız. Daha sonra paspas pedlerini de takın. Paspas pedlerim burada zaten moplar takılı durumda. Eğer takılı değillerse cırt cırtla yerleştirip robot süpürgeyi ters çevirin. Bundan daha sonra paspas pedlerinizi bu şekilde içine yerleştirin. Tamam. Ve şimdi zaten prize takılı olan şarj istasyonuna yerleştirmelisiniz. Arka tarafta güç kablosu yeri var. Kabloyu oraya takıp prize bağlayabilirsiniz. Şimdi robotu içeri doğru kaydıralım. Burada yanıp sönmeye başlamalı ve kısa süre sonra şarj olduğunu belirten bir ses çalacak. Ve birazdan telefon ekranına geçiş yapacağız. Telefona geçip kuruluma başlayacağız. Sanırım biraz yerinden kaymış. Onu tekrar yerine koyacağım çünkü. Evet, şimdi şarj olmaya başladı. Ve şimdi telefonu alalım. Uygulamayı indirelim. Bunu iPhone'da ya da Android telefonda yapabilirsiniz. Sanırım adı Mi Home ya da Xiaomi Home'du. Aslında bölgeye göre değişiyor sanırım. Burada görebileceğiniz gibi indirebiliyorum. Ve uygulamayı indirdiğimde birazdan tekrar size döneceğim. Ve gördüğünüz gibi uygulama yüklendi. Artık açabilirim. Ve benden kabul etmemi istiyor. Bildirimlere ve yerel ağlara izin verelim. Bildirimler isteğe bağlı, kritik uyarılara da izin vereceğim ve şimdi giriş yapmanız gerekecek. O yüzden hızlıca giriş yapıp size tekrar döneceğim. Google hesabını kullanacağım. Eğer hesabınız yoksa hesap oluştur butonunu kullanarak da bir hesap oluşturabilirsiniz.
Giriş yaptıktan sonra Bluetooth cihazlarını paylaşabilir miyim diye soruyor. Ev verilerine de izin vereceğim. Kullanıcı deneyimi programı içinde tamama tıklayacağım. Ve uygulamanın yeni bir görünümü var. Tamam mı? Cihazı eklemek için buradaki artıya tıklayalım. O yüzden hemen sağ üst köşedeki artıya hızlıca tıklayacağım. Nedense tıklanmıyor. Burada ne oluyor acaba? Gerçekten anlamadım. Belki düzenleye tıklamayı deneyelim. Hayır, pek olmadı. Tamam, ne? Evet. Şimdi çalışmaya başladı. Artıya, ardından cihaz ekleye tıklayabiliyorum. Şimdi bakalım otomatik olarak bulacak mı? Gördüğümüz gibi bulmadı. Listede görünmüyor. Eklemek için tarayabiliriz ya da listeden robot süpürgeyi seçip ardından robot süpürge 5'i seçebiliriz. Değil mi? Ama tam olarak nerede bulabileceğimi hiç bilmiyorum. Biraz aşağı kaydırmak lazım. Tamam, orada bana robot süpürge 5'i sat yazısını görebilirsiniz. Ve şimdi cihazı sıfırlamamız gerekecek. Bu da 7 saniye boyunca aynı anda hem yuva hem de güç düğmesine basmanız ve beklemeniz gerektiği anlamına geliyor. O zaman yapalım. Sadece oraya, robota gideceğim. Her iki düğmeye de yaklaşık 7 saniye boyunca basalım ve tutalım.
Kurulumunun tamamlanmasını sabırla bekliyoruz.
Tamam, söyledi. A kurulumu bekleniyor. Cihaz sıfırlamaya tıklayabiliriz. Şimdi konuma izin verelim. Kabul ete tıklayalım ve şimdi bir ağ seçmeniz gerekiyor. Şu anda bağlı olduğum ağın 5 GHz olduğunu görebilirsiniz. Bu da çalışmayacak. Bu yüzden seçe tıklamam gerekiyor. Ve bunun yerine 2.4 GHz olan bir ağa bağlanmayı seçin. Şimdi görebileceğiniz gibi bağlıyım. Seçelim. Şifreyi girelim ki robota gönderilebilsin. Bittiye tıklayın ve ardından ileriye tıklayın. Ayrıca bilgileri okuduğunuzu kabul edin ve şimdi bağlantı kurulmaya başlamalı. Ağa bağlandığını görebilirsiniz. Şöyle dedi ve neredeyse oldu, değil mi?
Şimdi cihazın hangi odada olduğunu seçin. Uygulamaya yeni bir odada ekleyebilirsiniz. İleriye tıklayın. İsterseniz robota yeni bir isim verebilir ve ileriye tıklayabilirsiniz. Şimdi isterseniz bunu aile üyelerinizle paylaşabilirsiniz ya da şimdi paylaşmaya tıklayabilirsiniz. Ben uyarı vermeye tıklayacağım. İstediğim zaman kendim yapacağım. Şimdi kullanıcı sözleşmesini kabul edelim. Kılavuzu atlayacağım ama isterseniz izleyebilirsiniz. Ve şimdi her şeyin çalıştığını görebilirsiniz. Yani temel olarak bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.